Merhabalar arkadaşlar. Çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün terim sayıları ve terimlerin toplamı ile alakalı bir şeyler öğrenelim. Terim sayısı ve terimler toplamı. Şimdi bunlar ne demek ve nasıl bulunur? Şimdi basit az sayıda sayılardan oluşan terimler yazalım. Mesela iki, üç, dört, beş, altı. Burada kaç tane sayı var? Az sayıda sayı olduğu için sayabiliriz. beş tane var burada, evet. Şimdi biz bunların sayısını nasıl buluyoruz? Bunu öğreneceğiz. Bunun kısa yolu da son, son terim eksi ilk, evet, terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Her zaman, her zaman böyledir. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Her zaman böyledir. Şimdi buna, bunu öğrendik. Bundan sonrasında da mesela beş, on, on beş böyle gitsin. Bine kadar gitsin mesela. bine kadar gitsin. Evet. Daha büyük bir örnek seçtim ki daha anlaşılır olsun. Burada öğrendiğimiz şey neydi? Son, ilk terim de bu. Evet. Son terim bin. İlk terim ne? beş. Bölü artış miktarı kaç? Yani bunlar kaçar kaçar gidiyor? Evet. Beşer beşer gidiyor değil mi? Evet. Bunlar hepsi beşer beşer artı için artış miktarı beş oluyor. Artı bir. Bunun sonucu da bin eksi beş bölü beş. Yani dokuz yüz doksan beşi beşe bölelim. yüz doksan dokuz, bir ekleyelim. iki yüz. Evet. Şimdi daha iyi anladığımızı düşünüyorum. Umarım öyledir. Şimdi terimlerin toplamına bakalım. Bunu veren formülü oluşturalım. Mesela aynı şekilde az sayılardan oluşan sayıları yazalım. iki, üç, dört, beş, altı. Burada beş tane terim var demiştik. Evet. Şimdi bunun ortadaki, orta, ortadaki terim kaç? Ortadaki sayı dört değil mi? Orta. Evet, ortadaki sayı dört olduğu için terimler toplamı eşittir. Orta, ortadaki sayı çarpı terim sayısı. Evet. Terimler toplamı neydi? Ortanca, yani ortadaki sayı çarpı terim sayısı. Yani burada beş tane terim var.
Evet, burada beş tane terim var. Ortadaki sayı kaç? dört. O zaman dört çarpı beş buradan yirmi oluyor. Gerçekten de topladığımızda iki, üç daha beş. beş, dört daha dokuz. dokuz, beş daha on dört. on dört, altı daha. Şuranın hepsini toplarsak da zaten yirmi olduğunu göreceğiz. Evet, şimdi bunları öğrendikten sonra bu kısımla alakalı sorulara bakalım. Soruyu yazıyorum. on yedi, yirmi bir, böyle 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 gidiyor. Kaça kadar? seksen beş. Son terim seksen beş. Evet. Şimdi burada terimimiz kaçla başladı? on yedi. O zaman bu ne oluyor? İlk terim. Bu da son terim. Evet. Bunlar kaçar kaçar gidiyor? Artı dört. Evet. Her birinde gördüğümüz gibi on yedi, yirmi bir, yirmi beş. Bundan sonrasında böyle dörder dörder artarak gidiyor. Şimdi son terim kaçtır burada? seksen beş. Yani en son yazılan seksen beş. İlk terim nedir? İlk yazılan on yedi. Bölü artış miktarı, yani kaçar kaçar artıyor bu? Dörder dörder artıyor. Evet. Artı bir. Evet. Bunun sonucu kaçtır arkadaşlar? Evet. on sekiz. Evet. Doğru. Evet arkadaşlar. Şimdi burada terim sayısını, terim sayısı on sekiz bulduk değil mi? Şimdi bu aklımızda kalsın. Terimler toplamını bulacağız. Onu da nasıl buluyorduk? Orta, orta terimler toplamı eşittir. Orta, yani ortadaki sayı çarpı terim sayısı. Evet. Şimdi sayıları tekrar yazıyorum. on yedi, yirmi bir, seksen beşe kadar gidiyor. Ortayı bulmak için de son artı ilk, orta eşittir son, son artı ilk bölü iki. Yani burada da seksen beş artı on yedi bölü iki. Buradan ne gelir? seksen beş artı on yedi bölü iki. Ne olur arkadaşlar bakalım. Hmm, yüz iki, ikiye bölersek elli bir. Evet. Demek ki ortadaki sayı elli bir. Evet. Ortadaki sayıyı elli bir bulduk. Terim sayımız da Ortadaki sayı elli birdi. Terim sayısı kaçtı arkadaşlar? on sekizdi. Evet. elli bir ile on sekizi çarparsak dokuz yüz on sekiz olur. Evet. Demek ki terimler toplamı dokuz yüz on sekiz oluyor. Evet. Şimdi bu kısımla alakalı sıradaki sorulara bakalım. üç, dokuz, nokta nokta seksen bire kadar gidiyor. Evet. Burada sorduğu şey kaç terim oldu? Yani terim sayısı nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Son eksi ilk bölü artış miktarı artı bir. Evet, her zaman buydu. Burada son terim seksen bir. İlk terim üç. Artış miktarı yani kaçar kaçar gidiyor bu. üç olmuş, sonra dokuz olmuş. Yani, yani altışar altışar gidiyor bu, değil mi? O zaman artış miktarı altı oluyor. Artı bir. Evet, buradan ne geliyor? seksen birden üçü çıkaralım. yetmiş sekiz. altıya bölelim. on üç. Bir daha on dört. Demek ki terim sayısı on dört oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki soruya bakalım. on iki artı on dokuz artı nokta nokta doksan altıya kadar gidiyor. Buradaki işlemin sonucunu soruyor. Evet. Şimdi burada ilk terim ve son terimi yazalım ve kaçar kaçar arttığını yapalım bakalım. Bu ilk terim. Burası da son terim. Artış miktarı nedir peki? Yani kaçar kaçar artmış bu? yedi. Evet. yedişer yedişer artmış. Buna göre terim sayısını bulalım. Terim sayısı neydi terim sayısı arkadaşlar? doksan altı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Evet. Buradan ne geliyor? doksan altıdan on ikiyi çıkaralım. seksen dört. yediye böl on iki. Bir daha on üç. Evet. Şimdi terim sayısını on üç bulduk. Bu aklımızda dursun. Şimdi burada on iki artı on dokuz artı nokta nokta gidiyor. doksan altıya kadardı. Burada biz ortanca terimi bulmamız lazımdı. Nasıl buluyorduk biz ortadakini? Son terim artı ilk terim bölü iki. Evet. doksan altı artı on iki yüz sekiz eder. ikiye bölersek elli dört yapar. Evet. Bu ortanca, orta. Evet. Bu sayıların toplamı nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Terimler toplamı da orta yani elli dört çarpı terim sayısı. Yani kaç tane terim var burada arkadaşlar? doksan altı eksi on iki bölü yedi artı birden on üç gelir. Evet, doğru. elli dörtte de on üç çarparsak yedi yüz iki yapar. Evet, yedi yüz iki. Cevabımız yedi yüz iki.
Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki soruya bakalım. Ben bu soruyu pozitif ve negatifleri ayrı ayrı yazdım. Sonrasında ayrı ayrı toplayıp da birbirinizden çıkarınca da sonucu bulacağız. Eksi yirmi, eksi on yedi, yani her birine üçer üçer ekleniyor gördüğünüz gibi. Eksi yirmi, eksi üç, gidiyor böyle eksi ikiye kadar. Sonrasında eksi ikiye üç eklersek bir olur. Sonrasında tekrardan artış miktarı yine aynı şekilde üç oluyor. Evet, artış miktarının üç olduğunu gördük. Şimdi negatiflerin ve pozitifleri ayrı ayrı toplayalım. Öncelikle toplamını bilmemiz için ne yapmamız lazımdı arkadaşlar? Terim sayısını bulmamız lazım. Evet. Terim sayısı yani eksi yirmi ile eksi iki arasında kaç tane terim var? Evet, bunu yazıyorum. Eksi yirmi, eksi, eksi yirmi, eksi on yedi, eksi üç. Evet, burada son terim eksi üç oluyor. İlk terim eksi yirmi oluyor. Evet, şimdi çıkarma işlemini yapalım. Eksi üç, eksi, eksi yirmi. Evet, bunu unutmayalım, karıştırmayalım. Son terim eksi üç, eksi ilk terim eksi yirmi. Eksi eksi oldu yani. Bölü artış miktarı artı bir. Bu her zaman artı birdi. Şimdi bu işleme bakalım. Eksi üç artı yirmi bölü